Abi sen her taşağın teki gitti deyince benim içim gidiyor. Seninki de gidecek diye mi korkuyor? Korkuyorsun? Dın deren nere dın deren deren. Ya evde yoksan dırın dırın. İkide bir kontrol ediyor mu? Bak yalan yok. İlk alındığında teki ben zırt pırt tekini kontrol ediyordum. O da yerinde mi diye. Yemin ederim. Çok acayip içgüdüsel bir şey ya. Sonra geçti tabii. Alıştık. Öteki taşak da giderse ne olacak? İşte Fight Club'daki Bob olacağım moruk. Memeler çıkacak falan. E, memelerim çıkınca bu bıyıklı sakallı halimle rahat rahat anti L G B T konuşmaları yapabilirim değil mi? Hani bakın ben de sizdenim. <laughs> Yok lan, testosteron alıyormuşsun, bir şey olmuyormuş. Sordum ben öbürü de giderse ne olacak diye. Devam. Al testosteron devam. Abi rüyamda sana abi taşağını göstersene diyordum meraktan. Sen de al bak deyip çıkarıyorum. Rüyamda Cemre öğretmendi. Oğlum sizin bilinçaltınıza nasıl işliyorum ben ya?